Herkese selam. Videoya geçmeden önce bu videonun sponsoru Fiberpin'den bahsetmek istiyorum. Türkiye'nin en ucuz Valorant ve Riot Point'ini Fiberpin üzerinden kolay ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Onun haricinde yine güvenle alabileceğiniz random hesaplar, skin garantili hesaplar ve e-posta değişen hesaplar da mevcut. Üstelik random hesap şifresinde bir değişim veya ban yeme durumlarında da ömür boyu ücretsiz değişim garantisi de sunuyorlar. Herhangi bir sorun oluşması durumunda ise çevrim içi müşteri hizmetlerinden anında yardım da alabilirsiniz. Fiberpin'e ise açıklamadaki referans linkimden kayıt olarak da bana destek olabilirsiniz. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. Giriyor mu? Giriyor.
60 vurdum, girdi. Evet.
Ya bu
Şok oku.
Güçlü.
nasıl Cypher alma?
Sağda sağda Sova.
Bitti.
Aa kapı.
Spike yerleştirildi.
Şansın yok.
Bir düşman kaldı.
Bekleyin geldim.
Etkisiz.
Oy.
Spike yerinde.
Ya bir vurup döneceğim yani.
İleriyi tarıyorum.
Elbow'da. Elbow'un üstüne çıktı. Gel gel.
Reis gelen
Aga adam koşarak kafa atıyor ya.
Çocuklarım olmadan asla diyorsan Ali'ye kardeşim.
Şok
Var mı line bu?
İşi bitti.
Nice.
Yarılan.
Lan smoke kapat. Helal.
Ya Viper öğretiyor bize ya.
Ultim hazır.
Elinize sağlık.
İki sentinel var, arkanıza dikkat edin diyor.
Avcı derler. Kaçış yok.
Biliyorum da. Girmiyorum, vazgeçtim. Şakaydı.
Solda eksi 80.
Ay ay ay. İki kat damage yedim, tek yiyordum neredeyse. Orada bak 3 ora biliyor musun?
Şok oku.
2 ora 2.
Şok oku.
Sova eksi 80 soldaydı.
Ah Şeyi bir tık erken atsam.
Sova öldü.
Nice lan.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin lan sen.
Çok iyiyim lan ben.
Şok oku ne ya?
Şok oku. Görüş sağlıyorum.
Burada.
Duman indi. Gitti.
Bu taraftan.
Şok oku.
Orayı vurursak Chamber gerizekalısı nereden geldi?
Spike yerleştirildi.
Go go ya, pick pick pick. Biri lane'de. <laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum ya. Of.
Uyu kardeşim.
Raze lane'deydi Furkan.
Solunda da var. He. Eyvallah.
Yo, biri side'da biri lane'de ya.
Bir düşman kaldı.
Ama o side'da.
Görüş sağlıyorum.
Evet, Hadouken. Kılıcı atabilecek mi? Adam backside'da. Hadouken, oh my god.
Oh my god idiot.
Odaklan Sova.
Hızlı gidiyorum.
Şok oku.
Dikkat et, bakın seyrek düşmesin.
Ne kadar?
Öldü.
Default
Default Sky.
Bir düşman
Go B, go B, go B, go B. Oh my god, be clear.
Kame, kame.
He's B. He's a big player.
He's a bitch, he's a bitch. Oh my god, he's a.
Yeah, B player.
He was B. He was.
Sen biraz daha söyleyeyim.
Geceleri ağlıyorum.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Ben vurdum. 4 kişinin arasından ben vurdum.
Ben gidiyorum.
Ben Gold'dan Diamond'a kadar jetle çıkmıştım.
Görüldüler.
Yalnız Astra oynamıyor oynamıyor var ya. Smoke istesene ver.
Yenildi.
O ne oğlum?
Nasıl, ne yaptın lan?
Ay,
Tükürdüm kanka.
Şimdi
Oğlum sen buraya line-up mı öğrendin?
Öğrendim kanka.
B var,
YouTube'a baktım.
İyi misin sen?
B var.
Bak bak ne yazıyorlar.
Daha değil.
Alerjim var kanka.
Görüş sağlıyorum.
Sova ayrı bir Sova.
Oğlum sen manyaksın.
Kuma açık kuruyorum, korusanıza.
Hep halde gidip silah veriyor bak. İki tane silah ver. Sen ulti mi atacaksın? Tamam.
Senin çekmenden sonra kullanabilirim istiyorsan.
Kanka adamın vandalı var.
Önce sen çekme aç.
Tamam. Geri kaçtım ultiden.
Kanka ulti var, çekme var. Geri çık, geri çık. Reyna geri gel.
Sen yedim.
Çekme.
Çektim çektim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gel lan.
Bir düşman kaldı.
Aha yakın diğeri.
Sana pushluyor.
Tek tabanca.
Helal lan.
Helal lan.
Asla vazgeçme. Şok oku. Buldum.
Oy adam kendi base'inde daha.
Aynen.
Spike yerleştirildi.
Hadouken ne vurdu ha?
Ben artık
Ayakta kalan son
Ne güzel koyuyor geçerken şerifli oradan ne çatıyor.
Kral bir çıkaydık be.
Gitti.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Nerede öbürü?
Mid de burada. Değilmiş. Main geldi.
Emin miyiz midde olduğunu?
Ah be. Main de abi.
Ucuzcu.
İyiydi iyi.
A'ya geliyor.
Var mı var?
Gidersem kesin ölürüm de. Gideceğim.
Geçti.
Fener mi?
100 vurdum Sova'ya.
Burada var.
Bir düşman kaldı.
Burada burada.
Main de last.
Görüş sağlıyorum.
Beni bilmiyor.
Chamber'ı vurur ya ama.
Helal. 3 saniye görüş beklesene.
Main var.
İleriyi tarıyorum. Buldum.
Sage öldü mü?
Lan adamları gördük dün. Daraya ediyor.
Yenildi.
Backside var.
Bir düşman kaldı.
Backside.
Backside.
Hazır.
Helal lan size.
Burada önüme geldi.
Ozan sana açık kuruyor.
Eyvah.
Spike yerinde.
Gitmedi. <clears throat> 80.
Biri burada.
Kişi 87.
Eyvah.
Çıkmadı Furkan diye hep solundan geliyor.
İkisi de geçti.
Beni bilmiyorlar, sen piklesene.
Ayakta kalan son oyuncu.
Güzel pik.
Bir düşman kaldı.
Temizlendi. Görüş Görüldüler.
87 can 80.
Tek tabanca.
Neyse ki ben varım.
Bunlar mal gibi çıkacak herhalde ya, öyle görünüyor.
Bir tane aldım çıktım.
Smoke girdi sanırsam.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Ya Killjoy middeymiş. Üçü de midde ya, doğru diyor, doğru diyor.
A arkası.
İkisi de A arkası.
Bir düşman kaldı.
Gel gel.
Gözlerini
Bekle.
Dolduruyorum.
3 saniye görüş.
Olabilir.
Evet.
Bıçaklı çıktım ya.
Etkisiz.
Evet, ben hemen reportluyorum abi. Nerede takımı sabote? Raporla takımı sabote.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gitti el gitti bu arada.
Yarabbim.
Bak el gitti.
Sağ lan.
Solda adam, solda.
Ha gitmem.
Şeyime bak.
Sağ.
Deşede.
Körüm.
Ya of.
Oy!
Hoşçakalın.